Şöyle bir düşünün. Bir şirketi, bir okulu, hatta belki de koskoca bir ülkeyi dönüştürmeye çalışıyorsunuz. Peki yaptığınız şey gerçekten kalıcı bir etki mi bırakıyor yoksa sadece hani derler ya bir tiyatro mu oynuyorsunuz? İşte şimdi gerçek değişimle göz boyama arasındaki o ince çizgiye dalacağız. Bakalım biri neden kaya gibi sağlamken diğeri neden ilk dalgada yıkılan bir kumdan kale gibi oluyor? Evet, işte bu soru aslında hepimizin kariyerinde, belki hayatında bir noktada mutlaka sorduğu bir soru. Neden bazı girişimler, bazı liderler gerçek bir fark yaratıyor da diğerlerinin bütün çabası sadece kağıt üzerinde kalıyor, bir ilerleme yanılsaması yaratıyor? Cevabı düşündüğünüzden çok daha net olabilir. Bu büyük fikirleri daha iyi anlamak için gelin hep birlikte somut bir olaya bakalım. Türkiye'nin üniversitelerindeki o büyük kalite dönüşümü hikayesine. Bu vaka incelemesi bize teorilerin gerçek hayatta nasıl işlediğini, nerede parladığını ve nerede tökezlediğini çok net bir şekilde gösterecek. Peki, en büyük kurumları bile yerinden oynatan, onları değişime zorlayan o görünmez güç nedir? İşte cevap burada. Kurumsal baskı. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz, toplumun, pazarın ya da devletin bir kuruma dönüp artık işleri bu şekilde yapman gerekiyor demesi. Bu kaçınılmaz bir güç ve eninde sonunda her kurumun kapısını çalıyor. Hah, işte şimdi işler ilginçleşiyor. Bir kurum bu baskıyla yüzleştiğinde karşısına temelde iki yol çıkıyor. Ya değişimi gerçekten kucaklar, onu benimser yani özümser ya da sadece bir maske takar. Dışarıdan her şey yolundaymış gibi görünüp kurallara uyuyormuş gibi yapar ama içeride, özünde hiçbir şey değiştirmez. Anlayacağınız biri gerçek bir dönüşümken diğeri tamamen bir oyun. Şimdi çok önemli bir noktaya geldik. Her baskı aynı değil. Bir yanda normatif baskı var, yani net kurallar, mesleki standartlar. Bu, işin doğrusu bu, hadi bunu yapalım diyen bir rehber gibi. Diğer yanda ise öykünmeci baskı var. Bu da daha çok aman herkes yapıyor, biz de geri kalmayalım paniği aslında. İşte bu iki farklı itici gücün kurumları ne kadar farklı yollara soktuğunu birazdan göreceğiz. Bu ayrım bütün hikayenin anahtarı. Teoriler tamam da kanıtlar nerede? Araştırmacılar da tam olarak bunu merak etmişler ve Türkiye'deki tam yüz elli sekiz üniversiteye gitmişler. Amaçları çok basitti. Bu iki farklı baskı türü üniversiteleri gerçekten değişime mi itiyor yoksa sadece oyunu oynamaya mı teşvik ediyor? Bunu somut verilerle ortaya koymak istemişler. Ve sonuçlar gerçekten çok net. İşte ilk bulgu, üniversitelere net hedefler ve profesyonel standartlar verildiğinde, yani normatif baskı uygulandığında ne olmuş dersiniz? Aynen bu akış şemasındaki gibi süreç tıkır tıkır işlemiş ve sonuç köklü, kalıcı bir uyum olmuş. İşte bu gerçek bir başarı hikayesi. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var değil mi? Baskı. Bakın şu popüler üniversite ne yapıyorsa siz de aynısını yapın şeklinde, yani öykünmeci baskı olarak geldiğinde sonuç tam bir fiyasko. Üniversiteler sistemi kandırmaya, işin kolayına kaçmaya, sadece dışarıdan iyi görünmeye odaklanmışlar. Ve bu yol gördüğünüz gibi dümdüz aldatmacaya çıkmış.
İşte bu tablo bütün araştırmayı tek bir karede özetliyor aslında. Sol tarafa bakın. Net standartlar koyduğunuzda gerçek uyum elde ediyorsunuz. Sağ tarafa bakın. Sadece başkalarını kopyalamayı söylediğinizde manipülasyonla, yani sistemi aldatmayla karşılaşıyorsunuz. Demek ki bir lider olarak sorduğunuz soru alacağınız cevabı doğrudan belirliyor. Soru nasıl daha iyi olabiliriz mi yoksa başkaları gibi nasıl görünürüz mü? Arada dağlar kadar fark var. Ve sakın bunların sadece teori olduğunu düşünmeyin. Bu zaman çizelgesi Türkiye'nin yükseköğretim sisteminde yaşanan çok net bir kırılmayı gösteriyor bize. Bakın, iki bin on beş yılı adeta bir milat. Öncesinde ne vardı? Herkes böyle yapıyor, biz de yapalım mantığı. Ve sonuç bolca manipülasyon, yerinde sayma. Ama iki bin on beşte Yükseköğretim Kalite Kurulu yani YÖKAK kurulunca işin rengi tamamen değişti. Artık amaç başkalarına benzemek değil, net ve profesyonel kalite standartlarına ulaşmaktı. E sonuç ne oldu dersiniz? İşte o zaman gerçek ve ölçülebilir bir başarı geldi. Peki tüm bunlardan bir lider olarak bizim çıkarmamız gereken ders ne? Çok basit aslında. bir. Gerçek değişim istiyorsan net standartlar koyacaksın. iki. Komşu ne yapıyor diye bakmak seni sadece yüzeysel çözümlere götürür, manipülasyona kapı açar ve unutmayın, değişimin nasıl yönetildiği, neyin değiştirilmek istendiği kadar, hatta belki ondan bile daha önemli. Çünkü kaliteyi kopyalayamazsınız, kaliteyi inşa edersiniz. Araştırmanın vardığı en temel sonuç aslında bu cümlede saklı. Standartlara uygunluk başarıyı getirir. Bu kadar net ve bu kadar güçlü. Başarı, popüler olanı kovalamakta değil, evrensel kalite ilkelerine bağlı kalmakta yatıyor. Bu sadece içeride bir başarı sağlamıyor, aynı zamanda dışarıya, uluslararası arenaya entegre olmanın da anahtarını veriyor. Ve şimdi sıra sizde. Bu analizi bitirirken aklınızda bu can alıcı soruyla kalmanızı istiyorum. Kendi etkiniz altındaki alanda bir değişim talep ettiğinizde gerçek bir uyum kültürü mü inşa ediyorsunuz, yoksa farkında olmadan insanları sadece oyunu oynamaya mı teşvik ediyorsunuz? Buna vereceğiniz dürüst cevap sadece elde ettiğiniz sonuçları değil, geride bıraktığınız mirası da şekillendirecek.